Selam arkadaşlar. Bugün börek tadında bir kek yapacağız. Bunun için 3 yumurtayı bir çimdik tuzla beyazlaşıncaya kadar çırptım. Şimdi malzemelerini koyuyorum. 1 su bardağı yoğurt, yarım su bardağı çiçek yağı, 1 kase lor, 2 patatesi rendeledim. Suyunu sıktım aldım. Onu ilave ediyorum. 3 tane taze soğan, 2 tane pırasa doğradım. 1,5 su bardağı un, bütün baharatlardan birer çay kaşığı ve bir çay kaşığı karbonat ve hamur kabartma tozu ilave ediyorum. Evet. Şimdi un dağılana kadar düşük ayarda biraz daha çırpacağız. Bu kadar yeterli. Şimdi spatula ile bu şekilde alttan üste karıştıracağız. Eğer evinizde varsa başka malzemeler de ilave edebilirsiniz. Dereotu, maydanoz, ıspanak. Ben pırasayla ve taze soğanla yapmayı tercih ettim. Patatesle. Bu şekilde alttan üste iyice karıştırıyoruz. Ve tepsimize döküyoruz. Çok güzel börek tadında bir kekimiz olacak.
Her tarafına eşit şekilde dağıtıyorum. Üzeri içinde çörek otu serpiyoruz biraz. Evet. 180 derecede ilk 20 dakika kapağını hiç açmıyoruz. Üstü kızarana kadar pişecek. Alt üst eşit şekilde kızarana kadar fırında kalacak.